Yeni bir bu hafta ne oldu videosuyla herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nihan. Bu hafta ne oldu videoları derlemeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Ama kanalımı takip edenler de bilir. Başka videolar da koyuyorum. İngiltere'den olsun, seyahat videoları olsun. Hatta bir önceki videom İngiltere'den Almanya'ya arabayla yaptığımız tecrübe, böyle bir seyahatti. Umarım izlemişsinizdir. İzlemeyenler de şuraya bir yere kart olarak bırakırım, izlersiniz. Hem böyle farklı videolar koyuyorum, hem de bu hafta ne oldu, yani böyle kendim derlediğim konuları, haberleri kendi yorumlarımla sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur, umarım keyif alıyorsunuzdur. Böyle her hafta bu tarz videoları paylaşmaya devam edeceğim. Ama İngiltere ile de ilgili birçok videolar gelmeye, seyahatlerle de ilgili birçok videolar gelmeye devam edecek diyerek hemen bu haftanın derlediğim konularına geçelim. İlk derlediğim konulardan biri yine her zaman olduğu gibi İngiltere'den başlıyorum. Tütün ve alkolün fiyatlarındaki artışın enflasyona etki ettiği ortaya çıkmış. B B C'den James Harness'ın derlediği habere göre enflasyon oranının Kasım ayında yüzde üç virgül dokuzdan Aralık ayında da yüzde üç virgül yediye düşeceğini düşündüklerini söylüyor. Bunun üstüne tam tersi enflasyon oranının yüzde dörde çıktığını belirtmiş. Çok küçük bir artış olduğunu ama yine de kimse tarafından beklenmediğini ama yapılan ekonomistlerin değerlendirmesine göre beklenmedik alkol ve tütündeki fiyatlarının artması enflasyona böyle bir etki yaratmış. Bir de bunun üstüne ekonomistler hala İngiltere Merkez Bankası'nın faiz oranında bir düşüş yaşayacağını öngörüyor. Jeremy Hunt da yaptığı açıklamaya göre enflasyonun düz bir çizgide düşmediğini ancak yine de bütün bunlara rağmen planlarının işe yaradığını belirtmiş. Böyle bir açıklaması var. Fiyatların yükselme hızını ölçen enflasyon Ekim iki bin yirmi ikide yüzde on bir virgül bire ulaştığından beri İngiltere'de yavaşlıyormuş. Ancak yaşam maliyetinin yüksek kaldığı İngiltere Merkez Bankası'nın enflasyon hedefinin yüzde iki olduğu, yani tamamen beklenilen, istenilen enflasyon hedefi yüzde iki. Umarım yüzde ikiye doğru çekerler. Marketlere gittiğimizde ufak ufak böyle sonlarda küçük de olsa sıfır yirmi beş, sıfır elli böyle fark edilir bir yükselme var. Ufak da olsa hissediyoruz biz de bunu. Şimdi derlediğim öbür konuya geçiyorum. İngiliz hükümeti ülkeye kaçak yollarla giren Türklere karşı Ankara'yla görüşme kararı almış. İçişleri Bakanı James Cleverly'nin öncülük edeceği görüşmelerde İngiltere kaçak Türklerin iadesini amaçlıyor. İngiltere'deki resmi veriler Manş Denizi'ni kaçak yollarla geçerek ülkeye ulaşan yasa dışı göçmenler arasında Türklerin sayısının büyük artış gösterdiğini ortaya koymuştu.
İngiliz basını İngiltere'ye giden kaçak Türk göçmen sayısının geçen sene üç bin altmışa yükseldiğini, böylece Türklerin Afganistan ve İran'ın ardından üçüncü olduğunu yazmıştı. Yani ülkeye Manş Denizi'nden giren göçmenlerin arasında en çok ülkeye kaçak giren üçüncü Türklermiş arkadaşlar. Yani buna ne denir ki? Neyi gösteriyor? Artık onu da siz yorumlayın. Bu konu hakkında yorumu şöyle yapabilirim. Gerçekten tek kelimeyle üzücü. Neden ülkemin insanları Avrupa'ya ya da İngiltere'ye bu şekilde kaçak olarak göçmen statüsünde, kaçak göçmen statüsünde girecek kadar bu yollara başvursun? Gerçekten üzücü ve sinir bozucu. Bu konu hakkında da yorumları sizlere bırakıyorum. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir diğer derlediğim konu da hani böyle arka arkaya sinir bozucu olacak ama İngiltere para aklama, terör finansmanında riskli ülkelerin listesini güncellemiş. İngiltere para aklama, terör finansmanı ve fon transferi konusunda düzenlemeleri güncelledi. Yüksek riskli ülkelerle iş ilişkisi bulunan şirketlerde güçleştirilmiş müşteri duyarlılık inceleme şartını getirdi. Yüksek riskli ülkeler listesini bir yeni listeyle değiştirdi. Bulgaristan, Kamerun, Hırvatistan, Nijerya, Güney Afrika, Vietnam İngiltere'nin listesine eklerken Arnavutluk, Cayman Adaları, Ürdün, Panama'yı çıkarmış. Bu konunun üstüne ben de size İçişleri Bakanlığı'nın yani Government'ın resmi sayfası olan şimdi göstereceğim bu görüntülerle yayınlayayım. Bu sayfa resmi Government'ın sayfası. Buradan da görüyorsunuz kara para aklama ve terör o konusunda yüksek riskli ülkeler. Buradaki ülkelerde görüyorsunuz Barbados, Bulgaristan, Kamerun, Haiti, İran, Jamaika, Mozambik ve maalesef Türkiye'de bu listenin arasında Birleşik Arap Emirlikleri, Vietnam, Yemen. Yani böyle bir listede olmak bir önceki konu gibi, bir önce bahsettiğim konu gibi bu da çok sinir bozucu gerçekten. Yani size ülkelerin güvenmemesi, bu güven kaybından dolayı da kimse sizin ülkenize yatırım yapmak istemez. Yani gri listede olduğunuz sürece, siz güvenilmediğiniz sürece, yani yeşil listeye geçmediğiniz sürece hiçbir yabancı yatırımcı ülkeye gidip de yatırım yapmak istemez. Bu yüzden umarım Türkiye en yakın zamanda bu listelerden çıkar. Çünkü yabancı yatırımcı o ülkeye gitmiyor, yatırım yapmak istemiyor. Zaten çok uzak bir zaman değil. Birçoğunuzun da bildiği üzere bir yasa çıkarıldı. Paranın kaynağını sorgulamadan ne parası olursa olsun, özellikle yurt dışında yaşayanlar ya da yurt dışında parası olanlar bir şekilde o parayı ne olursa olsun getir dediler. Yani senin paranın kaynağını sormayacağız dediler. Aslında bunda şey düşündüler, likit para, hani para akışını hızlandırmak, hani başka amaçlarla düşündüler bunu ama olmadı, tutmadı. Çünkü e, parasını burada yıkayan aldı götürdü Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Dubai'ye götürdü. En çok paranın, kara paranın döndüğü yer Dubai olarak gösteriliyor.
Yani Türkiye'deki kişi de aldı parasını Dubai'ye götürdü. O yüzden çok tutmadı. Çok da bu işe yaramadı yani. Umarım en yakın zamanda bu listeden çıkar. Tam tersi kötü bir etki yarattı. Şimdi de gelelim bir diğer derlediğim konuya. Elon Musk Tesla'da yüzde yirmi beşlik oy hakkına sahip olmak istiyor. Çünkü Elon Musk şu an yüzde on üçlük bir oy hakkına sahip. Elon Musk yaptığı açıklamada Tesla'da en az yüzde yirmi beşlik oy kontrolüne sahip olmak istediğini, aksi takdirde otomobil üreticisini yapay zeka ve robotik alanında lider bir pozisyona getirmekten rahatsız olacağını söyledi. Elon Musk X üzerinden yaptığı açıklamada yüzde yirmi beş oy kontrolüne sahip olmadan Tesla'yı yapay zeka ve robotik alanında lider olacak şekilde büyütmekten rahatsızım. Etkili olmaya yetecek kadar ama beni deviremeyecek kadar da değil. Durum böyle olmadığı sürece Tesla dışında ürünler üretmeyi tercih ederim diye bir paylaşım yapmış X'ten, yani bir önceki ismiyle Twitter'dan. Tesla gerçekten de yapay zeka ve robotik gibi olaylara gerçekten çok yatkın. Zaten arabanın kendisi yapay zeka ile donatılmış. Hatta geçenlerde bir görüntü izledim. Varsa şu an koyarım zaten. Tesla'nın robotlarından alan bir robot böyle bir kıyafet katlaması yapıyor. Ben o görüntüyü izlerken birazcık şaşırdım çünkü çok böyle ince işler yapıyor. Hani böyle parmaklarını falan kullanarak o tişörtü katlıyor, kıyafeti katlıyor. Belki de şu an koymuşumdur. O görüntüler benim hoşuma gitmişti. Gerçekten de Tesla bu konularda ciddi anlamda ilerlemek istiyor. Ama Elon Musk da şu X'i aldığından beri çok bir icraat görememeye başladık. Yani daha çok sanki eforunu bu X'te harcıyor gibi geliyor bana. O yüzden bence biraz daha şu sosyal medyaya ara verip biraz daha Tesla ile ilgilenmeli. Yapay zeka, böyle robotik işlerle biraz daha ilgilenmeli sanki. Çünkü çok böyle sosyal medyaya çok düştü. Böyle biraz boşladı gibi geliyor. Öncelerde daha iyiydi. Daha sosyal medya olayına girdikten sonra bu işleri boşladığını düşünüyorum. Şimdi yine geçelim bir sonraki derlediğim konuya. Eğer bir önceki videomu izlemişseniz bu anlatacağım konuyu daha iyi anlayacaksınız. Apple kandaki oksijen özelliğini Apple Watch Seri dokuz ve Ultra ikiden kaldırıyor. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi Apple kandaki oksijeni göster özelliği için Masimo adlı şirketle mahkemelik olmuştu, davalık olmuştu. Konunun kısa özeti, Masimo şirketi resmen siz bizden bu uygulamayı çaldınız, bizim çalışanımızla birlikte bu uygulamanın gizli bilgilerine sahip oldunuz. Hem de çalışanımız size gizli bilgiler getirdi ve bu gizli bilgilerle siz bu uygulamayı yaptınız, geliştirdiniz gibi suçlamalara sahip. Bir önceki videomda bahsettiğim üzere satışları da durdurulmuştu. Yani tamamen sebep mahkemelik olmasından dolayı. Ardından Apple'ın A B D'deki Apple Watch Ultra iki ve Series dokuza yönelik yasağını temyize götürmesi gündeme geldi. Daha sonra bu yasak esnetilmiş olsa da şirkete bu cihazların ithalatı konusunda ambargo uygulanmaya devam ediliyordu. Bu konuda benim düşüncem, demek ki Masimo şirketinin elinde sağlam kanıtlar, belgeler olabilir ki mahkeme bu kadar Apple'a yasaklar, ambargolar koyabiliyor. Yani tamamen önlerinde ambargo konmuş durumda. Apple sözcüsü Nicky Rothberg, Apple Watch Series dokuz ve Ultra ikinin bu özellikle birlikte sunulmaya devam edeceğini söylese de paylaşılan diğer bilgiler bu durumun çok uzun sürmeyeceğini kanıtlıyor. Ve arkadaşlar, bir bu hafta ne oldu videosunda sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu aralar özellikle son iki haftadır Londra çok soğuk. Şu an hatta eksi bir, eksi ikilerde gidip geliyor. Aşırı bir soğuklar içindeyiz. Dondurucu soğuklar İngiltere'de. Hatta kuzey taraflarında bayağı kar yağışları da var. Ama daha henüz buraya gelmedi. Benim tahminim her sene olduğu gibi Şubat başı, Şubat ortası böyle bir kar yağışı olur gibi geliyor bana. Ama gerçekten dışarısı çok soğuk. Böyle bir Londra'dan, İngiltere'den hava durumundan da bahsedeyim dedim. Siz de yorumlara hava durumunuzdan <laughs> bahsedebilirsiniz. Ayrıca benle beraber konuları da yorumlayabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazmayı bekliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yeni bu videoma denk gelenler için söylüyorum özellikle. Umarım kanalımı takibe alırsınız. Umarım bu videolarımı da beğeniyorsunuzdur. Hoşunuza gidiyordur. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.